Çağrısına Avrupa'nın her yerinden destek gelmeye devam ediyor.
Gerçekten çok ilginç noktalara değindiler. Doçent Doktor İsmail
Demek ki bu konunun artık Avrupa Parlamentosu gündemine getirilmesinin zamanı geldi.
Fatih Güllapoğlu'nun çağrısına bir diğer destek de Avusturya'nın Salzburg şehrinden geldi.
Avusturya'da biz bunu başlattık. Bütün yetkililere duyurduk. Ya geçtiğimiz gün Türk kökenli milletvekilimiz Alev Koru'ya da bunu ilettik.
Avusturya Türk İş Adamları Dernek Başkanı İlyas Çavuş, Güllapoğlu'nun çağrısı için elinden gelen her şeyi yapacaklarını belirtti.
Bunu geçen haftaki aldığım haberde Brüksel'e ilettiğini duyunca Sayın Güllapoğlu'nu şimdi özellikle böyle büyük bir televizyon kanalının destek vermesi ayrıca bizi gururlandırdı. Biz bunu Avusturya Türk İş Adamları Derneği olarak Avusturya'da biz bunu başlattık. Bütün yetkililere duyurduk. Daha geçtiğimiz gün Türk kökenli milletvekilimiz Alev Koru'ya da bunu ilettik. Bunu geçen haftaki aldığım haberde Brüksel'e ilettiğini duyunca Sayın Güllapoğlu'nu bu ayrıca Türk toplumunu memnun etti. Biz Atiyat olarak bizleri de memnun etti. Fatih Güllapoğlu'na buradan özellikle teşekkür ediyorum. Biz de elimizden gelen ne varsa biz de beraber çalışmaya çalışacağız.
Dernek Başkanı Çavuş'un ardından Avusturya'da yaşayan Türk aileler de Fatih Güllapoğlu'nun çağrısına destek olmak için hazır.
Ee, oradaki e, Türkiye kökenli Türk insanlarımızın e, bir toplum
Bayramlar nasıl Avusturya'da?
Bayramlar nasıl öğrendiysek burada Türkiye'deki gibi olmuyor tabii ki.
Peki resmi tatil olmasını ister misiniz?
Tabii ki isterim. Tabii.
Neden?
Çocuklarım için onlar kültürümüzü öğrensinler. Nasıl bayram oluyor onları görsünler. Okul tatil oluyor ama anne baba evde olmuyor. Nasıl bayram olduğunu bilmiyorlar.
Ben e, Avusturya'da yaşayan bir Türk kökenli vatandaş olarak yani bunun gerçekten önemini biliyoruz. Aa, yani din, e, dini bayramımızın e, Avusturya'da eğer Türkiye'de gibi yaşanmasını gerçekten talep ediyoruz, özlüyoruz. Yani biz belki yetişkin olarak bunun farkını anlıyoruz Türkiye'de yaşadığımız bayramlara göre. Ama bizim çocuklarımızın tabii ki bununla e, bununla alakalı bir hisleri yok, duyguları yok. Yani bunun özellikle e, vurgulanmasındaki önem çocuklarımızın ileriye dönük olarak yani bayramlarını bilmeleri çok önemli tabii bizim için.
Resmi tatil olmasını istiyor musunuz?
Elbette en büyük arzumuz, en büyük isteğimiz, en büyük bir gün de olsa bir dini bayramımızı çoluğumuzun çocuğumuzun yanında geçirmeyi çok arzu ediyoruz.
Bayramların resmi bayram olmasını ister misiniz?
Tabii. Keşke öyle bir mümkün olsa da biz de öyle bir bayram yaşasak.
Niye? Önemi ne sizce?
Önemli olmaz mı? Biz geldik geleli hep çalıştık, hiç bayram yapamadık. Çoluğumuzu çocuğumuzu bıraktık.
Bir nebze olsun Türkiye, bir nebze olsun Türkiye'deki bayramları hisseder miyiz o zaman?
Kreşlere bıraktık. Muhakkak. İnşallah öyle bir şey olur. Bizler de memnun oluruz. Çocuklarımızı kreşlere bıraktık, hep çalıştık. Hiçbir zaman evde olmadık.
Bayramların resmi tatil olması hakkında düşünceleriniz neler?
Ya tabii kesinlikle olsa çok iyi olur.
Neden?
İsteriz yani. Ya Türk kültürünü burada devam ettirmek çok güzel bir şey çünkü. O yüzden kesinlikle katılıyorum yani iyi olur.
Endam Moda Evi'nde sürprizler durdurak bilmiyor. Endam Moda Evi'nden yine inanılmaz indirimler. Endam Moda Evi bütün gelinliklerde indirim yaparak fiyatlarını etiketin yarısına indirdi. Yeni evlenecek çiftlere Endam Moda Evi inanılmaz indirimlerle muhteşem fırsatlar sunmaya devam ediyor. Mart ayı sonuna kadar sürecek bu ucuzluk dolayısıyla Endam Moda Evi sahibi İhsan Güleç, müşterilerine bu tür sürprizlerin devam edeceği müjdesini de verdi. Endam Moda Evi'nde bin iki yüz doksan dokuz euro olan gelinlikler sadece sekiz yüz kırk dokuz euro. bin yüz doksan dokuz euro olan gelinlikler ise sadece yedi yüz kırk dokuz euro. dokuz yüz doksan dokuz euro olan gelinlikler sadece beş yüz doksan dokuz euro olarak siz değerli müşterilerine sunuluyor. Endam Moda Evi'ne uğramadan evlenmeyin.
Önümüzdeki hafta yine aynı saatte değişik konu ve konuklarla buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Yapı tasarrufu ve kredi uzmanı İlyas Dörtkaş, Rhein-Main Ekspres'i sunar.
Sarısoy Simit Sarayı çevredeki Türklerin uğrak yeri. Sarısoy Simit Sarayı Ludwigshafen, Speyer, Mannheim ve çevresine yirmi yıldır hizmet veriyor. Speyer'deki imalathanesiyle çevredeki birçok market, bakkal, dönerci ve cami derneklerine ekmek çeşitleri sunan Sarısoy Simit Sarayı, geçtiğimiz yıl yaz aylarında açtığı kendi şubesinden de satış yapmaya başladı. Avrupa'da yedi Gün ve Avrupa Ekspres programlarının yapımcısı Fatih Gullapoğlu, Almanya'da açılan şubeyi ziyaret ederek hayırlı olsun dileklerini sunmuştu. Müfit Sarısoy ve oğlu Yıldıray Sarısoy'un çalıştırdıkları şube adeta Türklerin ve çevredeki Almanların uğrak yeri halinde. seksenli yılların sonunda iki ortak olarak girdiği fırıncılık sektörünü hızla tırmanan Müfit Sarısoy, oğlunun da işlerine yardımcı olmaya başlamasıyla işlerini ve verdiği hizmet ağını genişletmeye başladı. yirmi yıldan bu yana birçok markete imalathanesinden dağıtım yaparak hizmet veren Sarısoy, geçtiğimiz yıl Nisan ayında Sarısoy Simit Sarayı isimli kendi şubesini hizmete açtı. Birçok marketin içerisindeki şubeleriyle çevredeki müşterilerine hizmet veren Sarısoy, kendine ait şubelerini artıracağını söyledi. Sarısoy Simit Sarayı'nda sabahın ilk ışıklarından akşam saat yirmiye kadar hizmet almanız mümkün. Günün her saatinde sıcak ekmek çeşitleri, tatlı çeşitleri ve pek çok çeşit unlu mamulleri bulma imkanınız var. Fasching kutlamaları Mannheim'da devam ediyor.
Mannheim şehri Fasching Karnavalı'nda eğlenceye doydu. Her yıl dönüşümlü olarak Ludwigshafen ve Mannheim şehirleri arasında coşkulu kalabalıkla kutlanan Fasching gösterileri bu yıl Mannheim şehrinde birçok gösterici grubun katılımıyla gerçekleşti.
Evet sevgili izleyiciler, Mannheim'daki Fasching gösterileri çok renkli e, görüntülere sahne oluyor. Şu anda yanımızdan e, karnaval e, karnaval için hazırlanan gruplar geçiyor ve şu anda yine cadılar cadılar yanımızda.